Arkadaşlar geldim yine.
Atlayabiliriz. Kameram donabilir, merak etmeyin. Yayın donabilir, merak etmeyin. Merak etmeyin.
Ah.
Dondu. Donmadı. Donmadı, tamam. Sir City bir deneyelim abi burada. Bir şey olmazsa ana dünyada da yazarız.
Ana dünyamış. Neymiş lan?
Bu arada buraya null gelmeden de mesela null spamlayınca saldırıyor arkadaşlar. Sir Sweet. Böyle değil mi? Ne yazdık? Ha evet. Bu onun hatasıydı. Bu onun hatasıydı. Tamam reis, anladık. Hepsi onun hatasıydı diyor. Tamam, ana dünyada da yazabiliriz. T B S D modu dene burada. Arkadaşlar inşallah modu mahvetmiyordur ya. İnşallah modu bir daha neydi? Slash T B S dev mod. Ya bir saniye, ben bir şeye bakacağım arkadaşlar. Bir saniyenizi istiyorum. Bir saniyenizi istiyorum sadece. Bir şeye bakacağım. İşte bak arkadaşlar, T B S config ne biliyor musunuz? Bu modun do-, e, config yani dosyaları mı ne, öyle bir şey. Ve hani bunu ana dünyada kullanmak dünyanın en saçma şeyi bak ha. Devcode iki bin on sekiz. D mod açıldı. Ne oldu şimdi? Yani şu an ne oldu arkadaşlar? D mod enabled. Okey, ne oldu? Ge-, iki bin on sekiz game mode. iki bin yirmi bir. Ne yapacağım şimdi? Chat'e T M B ya da neydi? T B S.
Ya donma donma chat. Beyler hep donuyor donuyor.
Canavar geliyor. Hani kardeşim? Hani canavar.
Ya donma oğlum, Allah Allah. Donma ya, donma donma.
I ban me world. What do you want? Onu yazmadık mı ya? What do you want? Soru işareti yazalım bir de. Bir de null yazalım başına. Null. Ha evet. Freedom. What do you want'a karşı freedom cevabını verdiğini düşünüyorum. Özgürlük. Özgürlük diye cevap verdi arkadaşlar bir ses verip. Coward.
Arkadaşlar iki dakika.
Yine bilgisayar kapanabilir, haberiniz olsun. Bilgisayar kapanabilir. Yok ya, okey. Okey bence. Okey, diğer dünyaya dönebiliriz bence. Slash T B S normalmiş.
Beyler
Oo.
çok null'un null geldiği zaman korkabilirsiniz.
Entity'lerle, yani dünyadaki şeylerle aram normalmiş. Oğlum bunu diğer dünyada yazarsak ne olur acaba? Ama onu yazmak istemiyorum orada işte. Şunu silelim. Hı, gel.
Abi friend yazınca ne olduğunu gördük, o yüzden yazmak istemiyorum. Şimdi ben sadece şunu merak ediyorum. Bu modun bir sonu var mı ve Null'u öldürebiliyor muyuz? Veya yani nasıl sona erecek, anladınız mı? Yani oyunu bitireyim mi gidip mesela burada, anladınız mı? Gidip Nether'a gidip oyunu falan mı bitireyim? Ender Dragon'u öldürüp ha, oyunu falan mı bitireyim? Bunu mu yapmam gerekiyor acaba? Oo, ben daha önce buradan geçmişim.
Arkadaşlar.
Hah.
Ana kendi yayını bulmuş.
Buradan daha önce geçtiysem kesin bir iz bırakmıştım Null buraya. Siyah bir yaratık daha gelmedi işte. Gelecekti muhtemelen, Null dünyayı sıfırladı gitti. Şey, günü sıfırladı. Ulan Null.
Ha? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Ne oluyor? Bak durduk yere gelişim geldi. Null null null. Durduk yere bak. Oğlum taş kırıyordum sadece. Okey abi, kırmıyorum. Taş da kırmıyorum ya. Şunu kırayım bari. Abi dostum sadece taş kırıyordu. O var ya yine evime bir şey yaptı kesin, ben diyeyim size. Bunlar ne mesela? Çakıl. Freedom. Ne diyor? Ay. Ay yok ya. Daha akşam değil çünkü. O madene bakınca ay, aklıma şey geliyor. Bir anda madeni yok etti ya eleman. Acaba şu an etraftan beni izliyor mu? iki bin on sekiz yaz. Ya gelecek beni banlayacak yine ya.
Yayın doyulmadı. Allah için donma donma.
Okey. Şu T M B... Evet şu an komut kullandırmıyor ki bana. Adam komut kullandırmıyor arkadaşlar. Bu dünyada komut kullanamıyoruz. O dünyada komut kullanma yetkimiz vardı, o yüzden kullanabiliyorduk. Evime geri mi döneyim, gezintiye devam mı? Çünkü eve bir şey yapmış olabilir yine. Ama gezdikçe de bir şeyler gösteriyor bana. Başarım başarım kazanıyorum. Ya lan çanklarımı sal. Çok seri olmaya başladı bak.
Bu kadar hızlı yapmıyordu eskiden. Siyah yaratık gelince işler kızışıyor. Uyumama falan da izin vermiyor. Hiç uyuma. Geceleri ayakta dur. Bir sürü şey oluyor. Tamam lan uyumayacağım. Bu gece uyumak yok. Bu gece uyumak yok abi. Adam geldi zaten. Gece gece içeride kalkma yazınca senden nefret ediyorum. Abi benden nefret etmesin bu. Nefret ederse gider beni banlar. Entity üç yüz üç sorunca mesela şey dedi ya. Dur. Biz ne demiştik? Birini, birini sormuştuk. What do you want mı demiştik? Bir şey demiştik. Diğer dünyada. Sir Suit mu demiştik? Sir Suit'e mi cevap vermişti? Kendi sonunu getirdi diye öyle bir cevap vermişti.
Diğer yedi dakika.
Lan ben gidiyorum lan buradan.
Aa, Onur değil miydi lan?
Sir Sweet. Kendi sonunu getirdi demişti Sir Sweet'e karşılık. The God. Şimdi The God dersem gelir indirir beni ya. Moon. Entity üç yüz üçe dedi. Ya hayır, az önce diğer dünyaya girdik de bir şey dedi ya arkadaşlar. Bir şey yazdık oraya. Kendi düştü mü ne bir şey dedi. Bir garip bir şey dedi. Gece beyaz varlık oluşuyor, seni izliyor. Ulan acaba bak şu an giderken arkadan bir yerden acaba gözüküp beni izliyor mu? Öyle bir şey olsa ve görsek çok korkunç olmaz mı?
İki.
Mesela şuradan izliyor.
yedi dakika olmuş chat.
Şuradan falan izliyor. Çok korkunç olurdu.
Chat, chat.
Entity üçü dün yazdık.
Bak chat.
Kırıl abi. Oğlum acaba nerede şu an? Do you know bunu? Nula kill çek. Nula kill çekme denedik de olmadı ya. Hatta dünyadaki herkes falan Chat'e T M device code deyince H K iki on sekiz P C falan çekme. Abi işte az önce yazdık ya onu. Oğlum bu ne? Uçsuz bucaksız bir yola gidiyoruz buradan.
Arkadaşlar. Ya yapar.
Devam. Bu ne lan?
E
Ha gemi herhalde bu.
yok lan.
Ben gidiyorum abi. Uçsuz bucaksız bir yola gidiyorum.
sekiz.
Evim vardı ama. Yola devam mı? Eve dönüş mü? Burada şu an tam burada karar verme zamanı bence. Tam karar verme zamanı. Yola devam mı? Eve dönüş mü? Eve eve bir şey yapmış mı diye.
Bence tam karar verme zamanı. Gezinirsem yeni şeyler oluyor. Uyumayacağım bu arada eve gidersem de. Eve bir şey yapmış mı diye bakacağım. Herkes eve dön diyor ya. Peki. O zaman sonraki gün on üç yetmiş üç yüz on sekiz on üç on üç yüz on sekiz Eksi on üç yüz on sekiz. Şuraya doğru gideceğiz işte. Abi ne güzel geziyorduk ya. Ama evimin yine içinden geçmiştir bu kesin. Neydi? Eksi on üç, eksi on üç yüz on sekiz. Buradan. Aynen buradan. Yatağım hazırda dursun. Bak direkt yere koyup spawn alırım null bir şey yaparsa. Adam ta nerede doğurur yoksa beni? Ben burayı da bulamam yani.
on dakika olmuş.
Umarım doğru.